Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuza geçmeden Instagram'dan da bizi takip etmenizde fayda var. Tamir Alt Atölyesi yazdığınız zaman bizi de orada göreceksiniz ve çok değişik içerikler orada da paylaşıyoruz efendim. Şimdiki bugünkü videomuzun konusu motorun en önemli parçası ne, ondan size bahsedeceğiz. Gerçekten de çok önemli bir video olacak. Şimdi ustam bununla alakalı bir video çek dediler bize. Şimdi biz de onunla alakalı birazcık dilimizin döndüğü şekilde konuşmak istiyoruz. Arkadaşlar motorun tabii ki de her parçası çok önemli. İşte E G R'si, partikülü, silindir kapağı, triger kayışı, şarj kayışı, yani birçok şey, her şey, enjektörü, pompası, şanzımanı hepsi çok önemli. Ama bir parça var ki o parça durduğu zaman hayat duruyor motor için. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gerçekten de öyle. Peki ustam bu parça ne? Arkadaşlar benim şahsi fikrim en önemli parça motorda yağ pompasıdır. Yağ pompası durduğu zaman motorda her şey duruyor. Tabii sizin e, değişik fikirleriniz olabilir. Bunu da e, yorumu, videonun altına yorum yazarsanız sevinirim. Peki ustam niye yani yağ pompası? Arkadaşlar şimdi insan vücudunu düşünün. İnsan vücudunun kanı pompalan nedir? Kalp. Değil mi? Kalp durduğu zaman ne yapıyor? Her şey bitiyor değil mi? Motorun da kanı motor yağı olduğu, olduğu için yani e, motor yağı bir nevi motorun kan görevi görüyor. Onu yağlıyor, onu besliyor, soğut, yağın soğutucu özelliğiyle soğutuyor. E, birçok faydası var tabii ki de. O kan durduğu zaman ne yapacak? Her şey birbirine karışacak. Yani yağ pompası durduğu anda her şey bir anda alt üst oluyor arkadaşlar. Yani yağ pompası gerçekten bana sorarsanız motorun en önemli parçası. Peki ustam yağ pompası neden bozulur? Ondan size bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar özellikle şöyle söyleyeyim. E, yağlı trigerler çıktı biliyorsunuz son zamanlarda, e, yaygınlaştı bayağı bir. Yağlı trigerlerde zamanla zamanla o triger kayışı aşınıyor. Triger kayışı aşındığı zaman küçük küçük parçalar ne yapıyor? Karterin içine düşüyor. O parçalar da yağ pompasının ucunda süzgeç var. O süzgecin ucuna geldiği zaman tıkıyor ve araba zayıf yağlama yapıyor. Yani yağ pompası görev görmüyor. Birincisi bu. Yağ pompası neden bozulur? Birincisi bu. İkincisi ise arkadaşlar, şimdi sabahleyin çalıştırıyorsunuz. Bazı, bazı şoför arkadaşlarım var. Ee, sabah çalıştırır çalışmaz marşa basıyor, son gaz veriyor. Yani yağ pompası daha yağ çekmeden, çünkü onun da diş, içinde dişliler var. Onlar yağ pompası o yağ çekme için belirli bir zaman var. Peki ustam bunun içinde yağ kalmıyor. Arkadaşlar sabaha kadar o yağ yavaş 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 ne yapıyor? Karterin içine süzülüyor. İçinde yağ kalmıyor. Sadece yağın bir e, yumuşak bir dokusu kalıyor. Siz marşa bastığınız anda yani o yağ pompası yağlayıp motorun en uzak noktasına gidene kadar belirli bir zaman oluyor. Ama marşa bastınız, aniden gaz verirseniz ne yapacak? Yağ pompası görevini yapamayacak ve aniden onun içindeki dişliler de sarma yapacak. Yani yağ pompası bundan dolayı bozulur bir de.
Peki ustam başka neyden bozulur yağ pompası? Arkadaşlar yağ pompası biliyorsunuz ki motorun alt karter kısmında, motorun alt motor karter kısmını vurduğunuz zaman yağ pompasında dağıtıp parçalamış olursunuz. Bu sefer bozulmuyor, parçalanıyor yani. Peki ustam başka yok mu? Tabii ki de var. Yani motorun kendi yağını koymazsanız, işte örnek veriyorum adam diyor ki bu araba beş otuz, ben on kırk koyacağım, yirmi elli koyacağım, şunu koyacağım, bunu koyacağım. Kendi yağını koymazsanız da yağ pompasının ömrü kısalıyor. Peki başka var mı ustam? Başkası da şu: motor yağ bakımını geciktirdiğiniz zaman. Şimdi bazen bakıyorum işte motor söküyorum. Karterini bir açtığım zaman yağ pompasının önünde süzgeç komple tıkanmış. Yani balçık olmuş. Ya, ya yağını geciktirmiş ya da sahte yağ koymuş. Yani çakma yağ koymuş. Yani motor yağını geciktirirseniz ya da çakma yağ koyarsanız o balçıklaşıyor. Yağ pompasının ömrünü kısaltıyor. Gerçekten bu da çok önemli. Peki ustam en önemli soru. Motor, bu yağ pompası kaç kilometrede değişir? Değil mi? Şimdi arkadaşlar yani normal şartlarda bazen ustalarımız motor yapıyorlar. Motor yaptığı zaman bile yağ pompasını değiştirmiyorlar. Arkadaşlar motor yapıldığı zaman muhakkak yağ pompasını takın ve birebir orijinaliyle takın. Sonra ne olur? İşte e, yağlanması yanar, işte zayıf yağlama yapar, motorun ömrü kısalır. Yani belirli bir kilometresi yok arkadaşlar. Örnek veriyorum iki yüz binde, yüz elli iki yüz binde değişse iyi olur ama arabadan arabaya da değişiyor. Şimdi ben böyle söyledim ustam sen yüz elli bin dedin ama benim arabam yağ pompası yüz binde yedi. Onun sebebini az önce açıkladım. Kendi yağ konmazsa işte sabahları bu şekilde yaparsanız ondan dolayı ya da sahte yağ koyarsanız yağ pompasının ömrü kısalır. Yani arabanın düzenli bakımlarını, kendi yağını, her şeyini koyarsanız yağ pompası kolay kolay bozulan bir parça değildir arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Unuttuğumuz bir şey varsa videonun altına yorum olarak yazarsınız. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Sloganımızı söyleyelim, videoyu bitirelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar efendim.